Anahtar kelime araştırması nasıl yapılır? Anahtar kelime araştırması, web sitenizin veya içeriğinizin arama motorlarında hedef kitleniz tarafından kolayca bulunabilmesi için uygun anahtar kelimeleri belirleme ve analiz etme işlemidir. Anahtar kelime araştırması, SEO, arama motoru optimizasyonu çalışmalarının temelini oluşturur ve web sitenizin trafiğini, dönüşümünü ve gelirini artırmanıza yardımcı olur. Anahtar kelime araştırması nasıl yapılır sorusunun cevabı için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Adım 1. Hedef kitlenizi ve konunuzu belirleyin. Web sitenizin veya içeriğinizin kimlere ve neye hitap ettiğini net bir şekilde tanımlayın. Hedef kitlenizin ihtiyaçlarını, sorunlarını, ilgi alanlarını ve arama alışkanlıklarını araştırın. Konunuzla ilgili genel ve spesifik anahtar kelimeleri listeleyin. Adım 2. Anahtar kelime araştırma araçlarını kullanın. Anahtar kelime araştırma araçları, seçtiğiniz anahtar kelimelerin arama hacmi, rekabet seviyesi, tıklama başına maliyet CPC, anahtar kelime zorluğu, ilgili anahtar kelimeler gibi önemli verileri size sunar. Bu verileri kullanarak, hedeflemeniz gereken anahtar kelimeleri belirleyebilirsiniz. Anahtar kelime araştırma araçları arasında Google Keyword Planner, Ubersuggest, Ahrefs, Moz, SEMrush gibi popüler araçlar bulunmaktadır. Adım 3. Rakip analizi yapın. Rakiplerinizin hangi anahtar kelimeleri kullandığını, hangi anahtar kelimelerde sıralama elde ettiklerini, hangi anahtar kelimelerde eksik bıraktıklarını analiz edin. Rakiplerinizin güçlü ve zayıf yönlerini belirleyerek, kendi anahtar kelime stratejinizi geliştirin. Rakip analizi yapmak için Google arama sonuçlarını, rakip web sitelerini, rakip analizi araçlarını kullanabilirsiniz. Adım 4. Anahtar kelime verilerini değerlendirin. Anahtar kelime araştırması yaparken elde ettiğiniz verileri, hedeflerinize ve bütçenize göre değerlendirin. Anahtar kelimelerinizi, arama hacmi, rekabet seviyesi, CPC, anahtar kelime zorluğu gibi kriterlere göre sıralayın. Anahtar kelimelerinizi, genel, niş, uzun kuyruk, kısa kuyruk gibi kategorilere ayırın. Anahtar kelimelerinizi, web sitenizin veya içeriğinizin farklı sayfalarına veya bölümlerine atayın. Adım 5. Anahtar kelime optimizasyonu yapın. Anahtar kelime araştırması yapmanın son adımı, seçtiğiniz anahtar kelimeleri web sitenizin veya içeriğinizin farklı yerlerine yerleştirmektir. Anahtar kelimelerinizi başlık, meta açıklama, URL, alt başlık, görsel, iç link, dış link gibi yerlere uygun şekilde ekleyin. Anahtar kelime yoğunluğunu, anahtar kelime çeşitliliğini, anahtar kelime yakınlığını, anahtar kelime önemini göz önünde bulundurun. Anahtar kelime optimizasyonu yaparken, kullanıcı deneyimini ve içerik kalitesini de ihmal etmeyin.